Yani bunu suyu getirip getirip bu belediyenin gündemine koyup da sudan köse bir şey çıkmaz. Sen yüzde yirmi beş mazota bir ayda zam gelmiş, işte ben bunu bağırıyorum. Doğalgazı düşürün, mazot fiyatlarını yarı yarıya indirin, girdileri düşürün, elektrik paralarını düşürün. Siz bunları düşürün ki hükümet olarak ASKİ'de buradaki fiyatlar aşağı düşsün. Başka nereye söyleyeceğiz? Fiyatı düşür diye Mamak Belediyesi'ne mi söyleyeceğiz? Milletin su derdi değil arkadaşlar. Suyla siyaset olmaz. Bakın ayda iki odalı bir eve doğalgaz ayda bir buçuk gelirken yüz lira gelen suyu vatandaş konuşmaz. Şimdi burada diyorsunuz ki su çok zamlı geliyor. E bu indirim olsun, yüzde elli indirim olsun. Allah için hiç etrafınızda ben hiç duymadım. Ya su parası bize çok geliyor diye burada hiç kimseden biz duymadık. Esnaf geziyoruz, vatandaşı geziyoruz, ilçe ilçe geziyoruz. Sadece köylü esnafımızda, yani taşra ilçelerimizde bu sudan dolayı gelen şikayetlerde zaten kırsal kalkınmaya geçti köyler. Yüzde yetmiş beş düşük alınacak. Ya sudan bir şey çıkmaz. Suyla uğraşmayın. Siz bunu konuştukça vatandaş diyor ki ya ben ayda beş buçuk lira asgari ücret alıyorum, yetiremiyorum diyor. Bakın yetiremiyorum diyor.